Bugün domates ekiyoruz arkadaşlar. Hava soğuk. Böyle domates fidelerimiz. Yakup amcamız emektar pat patıyla çalışmalara devam ediyor.
Abi naneyi naneyi o evde yoktu ki. Evet. O bahçedeydi. Aa yok onlar.
Domates ekimimizi tam gaz devam ediyor. Burada arılarımız böyle arkadaşlar. Bahçemizde böyle su kanalımız var. Buralar meyve ağaçları. Çok emek verdik bir şeylere, bir şeye benzemeye başladı bahçemiz. Orada kulübemiz.
Şöyle bir arıcı barakamız var. Tahtadan. Öyle bir ufak kulübe. Arı malzemelerimizi koymak için. Bu arkada da şöyle ceviz ağaçlarımız var. Yeni diktim onları bu sene. Onlar da tuttu maşallah. Şöyle. Bu sıra böyle ceviz ağacı. Bu kenarda da yine meyve ağaçları var. Burada da bir parti arı kovanımız var. Şöyle bu sıralar patates. Bu tarafa geliyoruz. Bezelye. Şurada baklalar. Bunlar soğan. Bunlar sarımsak. Böyle bezelye. Devam eder arabaya kadar. Yarısı patates, yarısı bezelye. Bunlar da meyve ağaçlarımız. Şeftali ağacı. Armut ağacı. Elma ağacı. Var da var işte. Kiraz ağacı. Hepsi var. Bu da veli nimet koyun gübresi. Bu da bizim emektar makinemiz. Bizi buralara kadar taşıyor devamlı. Şu aşağısı da bizim. Burayı da komple kabak ektik aşağı tarafı. Şunlar ayva ağaçları. Böyle. Şimdi ekilen fidelere su döküyorum. Böyle hepsini de suluyorum.
Domates getir bana oradan.
Tamam. Domates. Hey baba. Al.
Şey, şey, salata onu ha al onu.
Evet, bahçemiz bu şekilde arkadaşlar. Hava soğuk. Şu an bahçe işleriyle uğraşıyoruz. İnşallah güzel arılarla alakalı videolar da çekeceğim. Arılarımız çok hızlandı maşallah. Bu sıranın hemen hepsi kat alacak. Bir tane arı var, o da anası yaşlı. Anası, ana değişimi yapacağız. O da alabilir yani kat. Şunlar yeni bölmelerim, üç tane. Bakalım hayırlısı. Arılarla ilgili bu sene güzel videolar çekeceğim. Paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Bir birkaç yıldır düzgün bir düzen kuramamıştık. Artık düzenimizi kurmaya başladık inşallah. Bir aksilik olmazsa güzel paylaşımlar yapacağız. Görüşmek üzere.